İremcim, her şey için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Aslı Hanım.
O lezzetli yemeklerin üstüne çay da güzel gidecek.
Afiyet olsun.
Vallahi seviyoruz çayı.
Afiyet olsun.
Ay fıstıklar duruyor mu bakayım, duruyor.
Duruyor hala.
Şimdi İremcim, eşin adı neydi?
Cemal.
Hı, Cemal'le nerede, nasıl tanıştın?
Cemal'le şöyle, ben iş yerindeki bir arkadaşım aracılığıyla tanıştım. Farklı bir düğüne gitmiştik biz.
Kaç yıl önce?
2,5 yıl oldu Aslı Hanım.
Hı hı.
Orada çekindiğim fotoğrafı sosyal medyada paylaşmıştım. O da oradan görmüş arkadaşımın aracılığıyla. O şekilde görmüş, yazmış işte kuzenine, hani böyle böyle nasıl bir kız gibisinden.
Hı hı. Hı.
O da iyi demiş. Hani konuşmaya o şekilde başladık biz. Evet.
Evlilik teklifi nasıl geldi?
Evlilik teklifi şöyle, benim dedem vefat ettiği için bayağı uzun bir zaman geçti aradan. Biz flört ettik bayağı.
Hı hı.
Daha sonrasından da nişandan bir 2-3 gün öncesine de evlilik teklifi geldi.
Peki geldiler istemeye.
Evet.
Aileler nasıl, anlaştı mı? Adetler birbirine benziyor mu?
Şöyle söyleyeyim Aslı Hanım, adetler birbirine benziyor ama birkaç çelişkiler de elbet arada pürüzler oluyor kesinlikle.
Oldu mu? Ne gibi mesela?
Yani şöyle söyleyeyim, hani onların tarafı bizim taraf uzakta olduğu için denk getirmeye çalıştık. Bir de onlar hani genelde memleketlerine gittikleri için denk gelmesi biraz zor oldu.
Bingöl'e gidiyorlar.
Bitlis'e. Evet.
Bitlis'te, aile Bitlis'te mi yaşıyor?
Yok, onlar değil. Benimkiler Antep'te olduğu için Bitlis'ten dedesi ve nenesi gelecekti.
Ha.
Tam uymadı bizim amcamların izinleri falan.
Zor oldu yani bir araya gelmeniz.
Çok zor oldu. Orada biraz anlaşmazlık oldu.
Antep'te buluşuldu.
Yok, burada.
Tutturamıyorum ben, bir türlü tutturamadım.
İzin aldı, geldiler onlar da.
<laughs> Burada buluştular yani.
Evet, burada çok şükür.
Antepliler geldi, Bitlisliler geldi ve İstanbul'da buluşuldu.
Bitlisliler de geldi.
Kaç kişi oldunuz?
Aynen öyle. Yani çok bayağı fazla ya.
Peki bu, peki hangi, nereden bir fotoğraf?
Bu nişandan bir fotoğraf Aslı Hanım.
Nişan.
Neden siyah tercih ettin?
Neden siyah tercih ettim?
Lacivert mi o?
Yok, tam siyah Aslı Hanım.
Siyah.
Evet. Benim hayalim de nişanda. Hani kınada, hani bence kına kıyafeti kırmızı olması gerekiyor. Düğünde de zaten beyaz gelinlik. Ama dedim hani 4000 TL kiraladım.
Fiyatı ne kadar?
Hani o şekilde tercih etmek istedim. Bir de konsepte sis organizasyonu da vardı.
Allah Allah, evet siyah. Ama siyah seviyor, kanepeleri de siyah mesela, değil mi?
Evet, çok seviyorum.
Perdeleri de siyahlı.
Kesinlikle. Evet, siyah aşık bir insanım.
Wow.
<laughs>
Ne takıldı nişanda?
Setimi annemle babam taktı.
Bu seti annen, bu tuğralı olan.
Evet, annemle babam. O tuğra düğünde takıldı.
Hı hı.
Kuşak bağlanırken amcam taktı.
Bilezikler
Evet, bilezikleri, yüzükleri kaynanamlar aldı sağ olsunlar.
sağ olsunlar. Kına gecen nasıl oldu?
Kına gecem düğün salonuyla aynı yerde oldu. Kına gecemde 3 kıyafet giyindim ben.
Hı hı.
Ne kadara kiraladın? 3 tane giymiş.
Kıyafetlerin fiyatı evet, kınayla düğün aynı yerden ve baş makyaj hepsi içerisinde 20.000 TL'ye denk geldi.
Hı Peki adetler vardır mutlaka.
Evet. Tabii ki de.
Olmazsa olmazınız. Neler yaşadınız?
Evet. Bizde kına yüzüğü var kınada aslanım.
Kına yüzüğü. Heh.
Evet, şu an şu orta parmağımda olan, evet, kına yüzüğümüz oluyor bu.
Şu mu? Ha, gösterelim. Evet, kına yüzüğü. Ne oluyor şimdi?
Hı hı. Bu kına yüzüğü takılmazsa ayıp sanırlar böyle erkek tarafını.
Ayıplarlar.
Evet, hani bir yüzük bile takamadı gelinimize diye.
He.
Kınada
Bunu hangi aşamada takmak zorundalar?
tam avcumuza hani şey konuluyor ya, kına yakılıyor.
Kına yakılıyor.
O sırada altın konulmuyor, bizde yüzük takılıyor Antep'te.
He, altın o çeyrektir, tamdır, yarımdır yerine bu yüzük.
Evet. Hı hı. Yüzük takılıyor.
Ve yüzükler bu model mi olmak zorunda? Bir modeli var mı?
Yo, onu ben seçiyorum ya.
Ha, Allah iyiliğini versin.
Hı hı.
Ben de illa o model sandım.
Yok, hayır, onu tamamen ben, evet, bu Antep'te var.
Bu Antep'te mi var?
İremciğim bir de organizasyoncu tutmuşsun galiba.
Evet, organizasyon 5000 TL.
Onun fiyatı nedir?
Ay Anteplilerde şey vardı böyle ya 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 çektiniz mi?
Evet var. Var. Evet var.
Aç bakalım kınada nasıl göbek atmışlar bari.
Göbekleri de.
Güzel oldu. Ay bir dakika alkışlayacağım, bir dakika bir dakika bir dakika. Ay çok güzel. Gerçekten çok eğlenceli olmuş fakat takım merasimi de epey uzun sürmüş gibi.
Çok uzun sürdü.
Ha, düğün kaç saat sürdü? Düğün bitti.
Evet,
Ya 1,5 saat falan, daha fazla da olabilir yani benim tahminimce.
Ha. Ay vallahi hiçbir şey anlamıyor insan.
Bir de aynı bu topuklu ayakkabıların üstünde, evet, bunları giydim.
Bunları mı giydin? Hayatım rahat bir şey giy.
Kaç tane bilezik takıldı?
6 tane.
Dolgu topuk giyin gelinlik. Buradan söyleyeyim bak şimdi bizi yeni evlenecek gelinler var. Dolgu topuklar çok rahat değil mi?
Evet, rahat.
Dolgu topuk mesela yedek yaptırtın, spor ayakkabısı alın uzun böyle değil mi?
Kesinlikle spor ayakkabı, evet.
Hani böyle yine dolgu topuk var.
Evet.
Hafif ayakkabı tercih edin, ağır değil. Yani bunları söyleyin.
Ama aslanım şöyle, benim gelinimde bir problem yaşadım ben.
Aa,
Provaya gittiğimdeki şeyle aynı değildi. O altındaki tarlatanıyla o gün giydiğim tarlatan aynı değildi.
aa niye?
Ve ben elimden geldiğince kuafördeki bayanlara sıkıştırmaya çalıştırdım.
Battı mı?
Onlar yeter yeter dedi.
Evet, hep belini tutuyorsun.
Evet, çok böyle oturdu. Zaten buralarda kan topladı omuzlarımda.
Ne?
Evet. Ve şöyle bir talihsizlik oldu. Biraz fazla kilolu duruyorum. Ben düğünümden bir hafta önce eşimin kuzeninin kınası düğünü oldu. Oraya gittikten sonra kaynanamlara geçtim.
Hı.
Orada da merdivenlerden düştüm ben.
Yok artık.
Evet, gerçekten.
Aa nazar.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim kızlar.
Geçmiş olsun canım.
İlk başta hastaneye gittiğimizde omurilimde kırık gördü doktor.
Aa.
Belirli bir zaman sonra ete doğru dayanmış kemik. Eğer hani korse kullan dedi. Geçmezse ameliyat olma riskimi söyledi.
Allah korusun.
Çok şükür korseyi de sağlam bir şekilde sıktım. Gelinin içinde de onları kullandım. Biraz zor oldu ama iyi, evet, aynen.
Sağlık önemli olsun aşkım. Biraz kilolu çık, ne olacak? Şu an korsen yok mu?
Yok, şu an yok, çok şükür.
Niye takmıyorsun?
Hani çünkü o şey kemikten uzaklaştı, etten uzaklaştığı için ameliyatlık bir durumda kalmadı.
Tak tak, hiç yani hani ertelemeyin. Ay bozuluyor, şişman çıkıyor.
Öyle. Hiç öyle şeyler olmadı.
Takılmayın Allah aşkına. Sağlık çok çok mühim. Evet, ben balayına nereye gittiğinizi merak ettim.
Aslanım şöyle söyleyeyim, balayına biz gitmedik çünkü
Çünkü buraya geldiler, balayı yerine bizdeler.
<laughs> ya şöyle söyleyeyim aslanım, bizim Antep'ten gelen misafirlerimiz olduğu için bir de Antep'te şöyle bir adetimiz var.
He.
Hemen 3-4 gün sonra büyüklerin yanına el öpmeye gidilir.
Neden? <laughs> Neden?
Çünkü hani şey, düğünden sonra hani herkese teşekkür mahiyetinde, onların varlıkları için, başımızda durdukları için bir büyük teşekkür mahiyetinde el öpmeye gidiliyor.
Teşekkür. Ay ne güzel. Allah'tan sağ hepsi.
Evet, çok şükür.
Gidebilecek bir aileniz var. Evet. Şükretmek için çok sebebiniz var.
Şükürler olsun. Evet, gerçekten.
Balayına gideceksiniz inşallah.
Gideceğiz, evet.
Evet değerli izleyenler, ekranlarını yeni açmış izleyicilerimiz olabilir. Gelinimiz sadece 3 haftalık evli. Bizim programımıza da nişanlıyken başvurmuşlar.
Evet.
Sonrasında böyle bir durum gelişince balayı yerine <laughs> bizim programımızda var bir hafta.
<laughs> Buraya geldim.
Yani aslında 2 hafta oluyor da bir haftasını bizimle geçiriyorsun diyebiliriz değil mi?
Evet, gerçekten öyle olmuş oluyor. Evet.
Peki.